Erkoz Öğrenci Fabrika Personel Servis Taşıma Programı, Öğrenci taşımacılığı, fabrika personel taşımacılığı, alışveriş merkezi taşımacılığı ve hac umre modülü gibi 4 ayrı modülden oluşuyor. Öncelikle araç işlemlerinde ne yapıyoruz? Kiralık araçlar, şirket araçlarını düzenleme nasıl oluyor? Ne yapmak gerekiyor? Onlardan bahsedelim. Daha önceden 4 tane araç kaydı açıldı ve bunlarla ilgili aylık bazı sanal düzenlemeler yapıldı. Örnek olsun diye. İlk araç alışveriş merkezi servis aracı olarak seçildi. Sonraki iki araç fabrika servis aracı, son iki araç da öğrenci servis taşıma aracı olarak belirlendi. Şurada gördüğünüz gibi bakın 2024 8. ay, 7. ay, 6. ay diye dönem açıyoruz. İlgili ayda işte bu açtığımız dönemlerde yakıt, hak ediş, masraflar, gelirler ve masraflar, giderleri ilgili aya yazıyoruz. Düzenli olarak kaydını girersek birçok farklı analiz bize veriyor. Bakın mesela burada yakıt alımlarını her aldığımız tarihte düzenli olarak yazarsak hangi kilometre aldık, kaç litre alınmış, ödenen tutar, kimden alınmış, yapar ve cariye alacak kaydedersek bize ayın sonunda toplam kaç kilometre o aracın yol yaptığını, alınan litre şu kadar, toplam ödenen miktar ve kilometre başına fiyat 8,75 lira kilometre başına yakıt maliyeti gibi bize hesaplıyor. Bu az mıdır çok mudur? Diğer araçlarla kıyaslayıp görebiliyorsunuz. Değişik bize farklı raporlarda sunabiliyor bu şekilde. Araçların hak edişlerini giriyoruz. Örneğin öğrenci servislerinde bakın rehber ve şoför var. Rehber ve şoförün maaşları da buradan ödeniyor. Yani şu ödenen aracın gelirinden rehberin ve şoförün maaşı düşüyor. Aracın gelirlerinden araç sahibine ödenmesi gereken miktar ödeniyor. Şu araç sahibi hak ediş kısmında. Ve böyle bir düzenek var.
Aracın diğer ödemeleri burada belirtiyoruz. Nedir bunlar? İşte kaskosu, sigortası gibi bu ekstra belli aylarda yapılması gereken işlemler ödemesini yapıyoruz ve uyarı tarihi de belirleyebiliyor. Atıyorum işte kaskosu ödendi. Bir sonraki hangi ay ödenecek, ne zaman ödenecek tarih belirtirsek uyarı günü geldiğinde sizi aracın kaskosu, sigortası ödenecek şeklinde uyarı verebiliyor. Özel iş yapmış da araç. Bakın burada 7. ayda 3 farklı günde hafta sonları genelde işte gezi turları yapılmış. Oradan gelen paralar var gibi kaydını bunları da işleyebiliyoruz. Bütün bunları yaptıktan sonra aracın ne durumda olduğunu, kârda mı zararda mı olduğunu bu şekilde görebiliyoruz. Bir tablo çıkıyor bize. Aracın çalıştığı bütün aylar, ilgili aydaki yakıt masrafı neymiş, bakım yapıldıysa bakım tutarı ne, maaş ödemeleri ne kadar olmuş, araç sahibine ne hak etmiş, ne ödenmiş, özel iş yapmış gibi gelirler giderlerden düşüyor. Araç kârı en sonunda görülüyor. Tabii burada eksi olmasının nedeni tutarları biz düzgün girmediğimiz için, daha doğrusu eksik girdiğimiz için, öğrenci sayısı mesela 10 tane öğrenciyle çalışan bir servis bu. 10 tane öğrenci olunca tabii gelir düşük kalıyor. Öğrencilerden alınması gereken miktarı biz öylesine yazdığımız için belki eksik, çok eksik miktar yazdık. Miktarı ona göre değiştirmek gerekiyor gibi. Yani sonuçta şu tabloya baktığımızda hangi arabamız o ay, hangi ay ne kadar iş yapmış, kârda mı zararda mı bunu görebiliyoruz. Önemli olan burada araç sahibiyle yapılacak anlaşma. Yani bir araç kaydına girdiğimizde o araç bizim aracımız mı, kiralık bir araç mı? Kiralık araçta araç sahibiyle farklı şekillerde anlaşma yapılabiliyor. Araç sahibi diyebilir ki tamam ben arabayı sana veriyorum ama ben hiç masrafına karışmam. Sen bana aylık atıyorum 20 bin lira, 30 bin lira neyse rayiç bedeli bir para ödersin. Onun haricinde arabanın bakımını sen yaparsın, şoför rehberin maaşını sen ödersin, kasko sigorta sana ait olur da diyebilir. İşte sen de o arabayı ay içerisinde Günde 2 rut değil 3 rut, 4 rut yapıp gelirini ona göre artırabilirsin. Ya da 30 öğrenci taşıyorsan, 35 öğrenci taşırsan daha fazla kar edebilirsin gibi böyle bir hesap yapıp iki taraflı da kimin hangisi daha işine geliyorsa değişik anlaşmalar yapılabiliyor. Özellikle şu şekilde mesela bunu nasıl düzenliyoruz? Şimdi araç sahibi, bu bir öğrenci personel taşıması yapan bir araç. Araç sahibiyle hak ediş dediğimiz zaman puantaj modülünden hesaplanan tutarlar var. Orada o araç bir ay boyunca kaç kere rut yapmış, kaç servis taşımış, her servisteki belli bir fiyat belirlemişsinizdir orada hesaplamak için. İşte atıyorum günlük 100 lira gelir koymuşsunuzdur. İşte 10 gün gittiyse 10 çarpı 100'den bir gelir gelir gibi. Ona göre bir hesaplama yapıp burada ay sonunda araç sahibinin alması gereken, araç sahibinin ödemesi gereken miktarı puantaj modülünden hesaplattırabilirsiniz. Ya da komisyon sayfasını açabilirsiniz. Komisyon sayfasında diyebilirsiniz ki araçtaki öğrenci sayısına göre ben sana belli bir ücret öderim. İşte öğrenciyi de sen arttıracaksın. İşte öğrenci 5 ile 10 arasındaysa %10 komisyon veririm. Araçta toplanan paranın %10'unu alırsın gibi. Mesela örneğin burada bakın 23 tane bu araçta öğrenci varmış. Ve 23 tane öğrenciden aylık 45.470 lira, 71 lira para toplanıyormuş. Buna göre %10 barımında 4547 lira, 11 ile 20 deseydik 6800, 21 ile 30 deseydik 9094 lira araç sahibi yapılması gereken ödemeyi burada gösteriyor. Bu miktar 20 değil de 45 desek 20.462 lira araç sahibi ödenecek. Yani buradaki miktarları siz belirliyorsunuz. Böyle bir anlaşma da yapabilirsiniz. Çünkü bunu da yapanlar var. Yani ya da standart ben direkt herhangi bir miktar deyip sana 30 veririm. Gelirine giderine karışmazsın. Kaç tane öğrenci olduğu seni ilgilendirmez. Her şeyine ben karışırım. 30 bin lira da sana aylık verim de diyebilirsiniz gibi değişik seçenekler var. 3 ayrı seçenek var sonuçta. 3 ayrı seçenekten birini seçip o araç sahibiyle anlaşmayı yapıyorsunuz.
Burada artık karşılıklı mutabakat ama sonuçta program size bütün bu her türlü atraksiyonu yapmaya müsait, o imkanları size veriyor. Araçların rehber, şoför ve araç sahibi için cari açıyorsunuz. Bunlar birer tedarikçi. Özellikle öğrenci servis taşımacılığında rehber ve şoför olması gerekiyorsa rehber tanımlayıp her araç için ilgili rehberi kaydediyoruz. Bunların maaşlarını buradan ödüyoruz. Alacak araçtan düşüyor ya da farklı seçenekler olabilir gibi. Birçok rapor alıyorsunuz. Bakın burada olduğu gibi yakıt, bakım, servis ödeme gibi değişik raporlar. Her araç için ayrı ayrı alınabiliyor. Bu hak ediş, şurada hesaplanan kısım puantaj modülünden gelen bir değerdir. Onu da şöyle kısaca göstermek gerekirse 8. aydan bakalım. Bakın 8. ayın 1'inden 31'ine kadar olan her gün için şöyle puantaj hesaplaması yapılıyor. Bakın. Burada 3 araç çalışmış. Hafta sonu. Burada ne yok? İşte okul servisi 2 tane olan yok. Pazar gününe denk gelen bugün, pazar günü bir tek neye eklemişiz? AVM, alışveriş merkezine giden araç çalışmış. Fabrika ve öğrenci servisleri çalışmamış tek araç. Bu şekilde belirtiyorsunuz. Buradan hesaplanan düzeneye göre bakın şu geldiğimizde mesela şu nedir? Daha sonra tabii detaylar anlatılacak. Öğrenci, fabrika. Bu fabrika ise onayı kaldıralım önce. Bakın Bornova Çamdibi'ne iş yapan şu aracın direkt sayfası geldi. Günlük fiyat 2500 lira denmiş. Yani yaptığım anlaşma 2500. O da şuradan hemen gösterelim. 8. aya gelelim. Şuradan fabrika taşımacılığa geldiğimizde bakın şurada 2500 liraya demişiz. Bunu her ay değiştirebiliyorsunuz. Benzine zam geldi. Enflasyon arttı. Bu işte Pınar Ete servis iki araba göndermişsiniz. Servis çekiyorsunuz. Bornova Çamdibi arası. Demişim ki bu ay 2500 lira alırım. Yani araçtaki taşınan personel sayısına göre, uzaklığa göre bir düzenleme yapmışım. 2500 demişiz. Bu 2500'e göre puantaj sayfasında şurada bakın 2500'ü görüyoruz.
Evet, bakın 2500. Diğer araçta fabrikanın diğer aracı daha pahalıya gittiği için ona bakarsak ondaki fiyat daha farklı. Şu alttaki. Bakın o 3250 lira, 3200 lira. Yani ona günlük 3200 demişiz. Her gün için 3200 lira servis yazılmış. Araç sahibine günlük 500 lira ödüyoruz. Geri kalan 2700 lira size kalıyor. Bu 2700 liranın içerisinde tabi aracın yakıt giderleri var, bakım giderleri var. Oradan sonra size kalacak olan pay hesaplanıyor. 8. aya geldiğimizde mesela şu fabrika 3200 lira olan, pahalı olan fabrikanın 8. ayının hak edişine bir baktığımız zaman bakın 21.600 lira araç sahibi, firma payı 64.000 lira. Yani 64.800 lira para kalıyor firmaya. Bu 64.800'ün içerisinden şoförün maaşını ödüyorsunuz. İşte yakıt 14.100 lira yakıt ödüyorsunuz. Kalan da size kar olarak kalıyor gibi hesaplamalar yapılıyor. Bir sonraki anlatımda öğrenci işlemlerine değinelim.